Ankara'da sağanak ve dolu sonrası yollar, caddeler, sokaklar adeta göle döndü ve dışarı çıkmak zorunda kalanlar ve özellikle de o esnada trafikte olanlar oldukça zor anlar yaşadı.
Şiddetli yağmur ve dolu bir anda bastırdı. Yollar göle döndü. Trafikte olan araçlar zor anlar yaşadı. Ankara burası. Sokağa çıkma kısıtlamasında boş sokak ve yolları yağmur suları doldurdu. Yollar, caddeler, kaldırımlar suya gömüldü. Göle dönen yollarda araçlar güçlükle ilerledi. O esnada yolda olan bir araç suların içinde kaldı. Çaresiz sürücü aracından indi ve yardım bekledi. İtfaiye ekipleri kısa sürede gelerek sürücünün yardımına koştu. Ara sokaklar ve mahallelerde yaşanan su taşkınları çevredekilerin cep telefonu kameralarına işte böyle yansıdı. Sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle neyse ki yoğunluk yoktu. Dışarı çıkmak zorunda kalanlarsa sulara gömülen yollarda mahsur kalmamak için çabaladı.
İstanbul filmleri aratmayan görüntülere sahne oldu cumartesi gecesi. Mega kentin bomboş sokakları önce şimşeklerle aydınlandı, sonra da sağanakla yıkandı.
Şimşekler ardarda çaktı. Gece aydınlandı. Megakent semalarında kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Meteorolojinin günlerdir uyardığı yağış megakente ulaştı. Saatler ilerledikçe de ardı arkası kesilmeyen şimşekler ve yıldırımlar şehri aydınlattı. Şimşeklerin dansı sağanağın habercisiydi. Yağmur tüm şiddetiyle İstanbul'da etkisini gösterdi.